Ay ulan bak boğuldu, ağzından buradan şey çıkıyor.
Kan gidiyor kan.
Bu ciğerler patladı, ciğerler. Ha plaka da aktarıldı. Plaka da aktarıldı.
Ya şu motresi bana. Böyle yok adam meydanlarda. O şey yedekli nerede yedekli?
Ne orada orada bak şeyin karşısında. Turuncunun karşısında.
Yukarı mı çıktı?
Hayır, aynen yukarıda. Turuncunun tam karşısında.
Aa, adam vallahi yukarıda çıkmış, helal olsun ya. İki kişinin daha bir de ceset gibi bir şey var diyor elinde.
Ha.
Ha, onu da tutmuş zaten o. Onu tutmuş.
Bak bak şey yüzde gene lan.
Ha, plaka çıktı gene.
Hadi oğlum.
Köy tarafına gidiyor vallahi ya.
Hadi.
Hadi be, hadi be.
Şey yapıyor ya. Bunlar ne kurtarmazlar ki?
Hangi cesaretten gidecekti Afrika'ya binip ondan?
Bunlar bindiği şeyden
Aynen ya.
Adamlar
Aynen adam adam nerede dalgalar arasında kaldı lan.
bunlar lay. Vallahi.
Vallahi.
Gitti onlar. Gittiler. Karaya ulaştılar mı gitti. Bir de arasak sahil güvenliği.
Ara ara.
Arası şunları ya.
Telefon çekmiyor ki.
Gidiyor, ötekiler de gidiyor.
Afrika'da dümen kalmamış, bir şey kalmamış.
Bir tanesi duruyor orada Afrika'nın biri.
Yüzüyor la.
Hadi dayı be, çıkın şunun arasından be, çıkın be.
O adam nasıl gene oraya gitti ya?
Açıktaki bak iyi gidiyor öteye.
Ya.
Abi sulara sulara uydu gidiyor.
Tam alttan yana gitti ha.
Orada kaldı.
Onu tutmaz abi.
Sulara uydu gidiyor.
Kara suları açığa atalım onu.
Keşke açıvarsa bak, bak gene
Şu
Çatlakları arasında kaldı
aldı.
adam ta canlı lay, şu adam ta canlı lay.
mi?
Aynen nerede kaldı?
Düştü mü lan?
Ya. Aynen nereye gitti la?
Kayboldu lan.
Aynen Vay no.
Orada kaldı bak.
Oğlum aktarılmaz aktarılmaz lan.
Aktarım aktarmaz da.
Aktarıldı lay.
Adam atladı dayı bak, adam atladı.
Adam atladı bak.
Adam bir atladı.
Atladı.
Ay vallahi atladı la. Atladım düştü mü?
Yüzüyor. Yok yüzüyor. Yüzüyor la, yüzüyor la.
Hadi dayı be.
Ya böyle Can Smith nerede?
Orada. Yorul yap.
Onun üstüne birisi Galata tutmuş bak. Filikanın arkasına bak.
Aa.
Galatasaray tutmuş da geliyor la.
Allah'ım sen, sen yardım et Allah'ım ya.
Biz bu adamları buraya nasıl alacağız? Arka tarafta.
Tüh.
Şu filikanın içini boşaltalım da gidelim la.
Tüh şu adam bak lan. Tüh adama bak lan. Canlı tarlaya lan.
Çok sert götürüyor ileri.
Thank you very much from all people for rescue our people, yes.
Kendilerinin kurtarılmasından ötürü duydukları memnuniyeti ifade ediyorlar. Evet, şu anda altı kazazede var. Gayet iyi.
We stay at anchorage and big wave and break it ship.
Aha. Ah, yeah, yeah.
Yes, one wave.
Dalga, büyük bir dalga gemiyi ikiye ayırdı diyor. E, büyük bir dalga, dalganın etkisiyle gemi ikiye ayrılmış. Biz de öyle gördük. E, on iki kişi diyor. E, altımız buradayız, iyiyiz. E, teşekkür ediyoruz bütün e, kurtarma ekibine şeklinde bir açıklaması var.
Evet.
Biz de geçmiş olsun.